Umut vermek istemiyorum.
Bu da sıkıntı ya.
Arkadaş olarak iyiyiz bence.
Alsana.
Gelir mi peki?
Yeter lan.
Seçelim.
Er
Alsana.
Umut vermek istemiyorum. Arkadaş olarak iyiyiz bence. Sıla kaliteyi yükseltebiliyor musun? Okunmuyor ki aşağısı.
Umut vermek istemiyorum. Arkadaş olarak iyiyiz bence. Umut vermek istemiyorumdur ya.
yani
Yani çünkü baya baya hangisi kötüdür mü diyor.
Daha kötü mü?
hı hı.
Hangisi kötü?
Arkadaş olarak iyiyiz bence daha kötü değil mi ya?
Evet, ha kötü mü anlarsın da tamam ben hangisini kabul edebilirsin gibisinden düşündüm.
Ha, yok. Bence daha kötüyü seçiyoruz şu an.
Evet, o zaman iki.
Kötüyü seçiyoruz kanka. Tipim değilsin, seni öyle göremiyorum.
Şimdi değilsin sen.
Tipim
Tipim değilsin.
Ya bir çok özgüven.
değilsin. Tipim değilsin özgüven düşürücü.
Kanka tipim değilsin mesela benim hatamdır. Tipim değilsin diyen bir insan.
Ama tipim değilsin diyor kanka. Belki esmer seviyor. Ben sarışınım veya o sarışın. Ben esmer seviyorum mantığıyla.
Ha, gerçi hangi tonlamayla söyledi de önemli.
Belki seni kanka seni öyle göremiyorum. Niye kötü biliyor musun? Sen öyle bakıyorsun ama karşındaki öyle bakmıyor. Bence daha kötü diye düşünüyorum.
Seni öyle görünüyor.
Tamam da tipim değilsin dediğinde de seni yine öyle göremiyor ama tipim değilsin demesi seni aşağılık da hissettiriyor aynı zamanda.
O da şeyle aynı.
Hmm.
İşte onu o manada dedim ya ben hangi şeyle söylediğine göre değişir tonlamayla. Tipim değilsin falan yapıyorsun mesela böyle. Ben hata yapmışım.
Bilmiyorum ben kararsızım bunda. Siz seçin.
Abi aynılar çıkıyor. İş yerimden kimseyle
Bir ya.
Az az koymuşlar.
çıkmam.
Kariyerime odaklanıyorum.
Kariyerim oldu.
Kendime zaman ayırmam lazım.
Aynısı oğlum ikisi de zaten ya.
Yani
Aynı şeye çıkıyor. Seç birini yani.
Yani
arkadaş olarak iyiyiz bence, ailemden biri gibisin.
Oğlum bu yani ikisi de aynı şey ya. Üf.
iki.
<laughs> Bak nasıl içerleyerek söylüyor.
<laughs> İki. <laughs> Bangkok'um ya.
Çok içerledi. Görüştü.
Görüştüğüm biri var.
Oo.
İşim başımdan aşkın.
Sana bir şey diyeyim mi? Bir bu arada yani. Çok kötü moral bozar.
Ama yok ya.
Yerim o. Bir üzer ya.
Bence olabilir de.
Bir çok kötü yapar oğlum. Birinde bir şey hissediyorsun ama söylüyor.
Kanka işin baş hayır da o tamam okey mesela olabilir ama işin başımdan aşkın ya siktir sen kimsin demek gibi bir şey.
Tamam da canım.
Kanka bir daha kötü.
Bir daha kötü ya.
İki de gene şansım var kanka.
Saçmalama.
İkiyi belki zorlarsın birazcık. Hani zaman geçer hani.
İyi hadi bir olsun.
Bir tabii ki.
Sana teşekkür ederiz. İyi geceler. Görüştüğüm biri var. Kendime zaman ayırmam lazım. Görüştüğüm biri var. Ailemden biri gibisin. Tipim.
Bir.
Yani zaman geçer tipi düzeltirsin de ailemden biri gibi bir daha düzeltemezsin.
Mehmet teşekkür ederiz. Kesene bereket. Mehmet. İki diyorlar ama Bangkok.
Aa nasıl iki ya? Net bir bu arada. Chat yapmayın Allah için ya. Gittiniz kıza açıldınız ailemden biri gibisin dedi amına koyayım. Hangisini daha çok kafaya takacaksınız?
Bereketini görsün inşallah.
Yani çünkü bir de şöyle ailemden biri gibisin diyorsa çok uzun zamandır demek ki tanıyorsun.
Sen de inşallah.
Ya buna da bir deseniz adamına.
Bir diyorlar.
Hem bir diyorlar.
İki ya.
Net iki tabii ki ya. Net iki.
Dinleyisini dinlemişler bu arada.
Ben o kadar takmam bu arada tipimde.
Aldatma şüpheleri. Bu ne?
Cano bir test daha çözelim de ben müsaade istesem olur mu?
Ben de kapatacağım zaten. Ya bunu çözmeyek ya.
Bu çok kötü ya.
Niye?
Şu an çözmek istemedim bunu.
Hı. En iyisi yok. Biraz aşağı insene ya da şey kaydırsana bir neler var. Popülerlere bakalım.
Senin hayatın en zor seçimi.
Senin hayatın en zor.
Bak bakayım bir.
Ama görmen lazım.
Yandan gel bak gel. Kaku. Ama ya ha,
Gururun, gururun işin.
Ya işi bulurum da gurur biraz daha farklı olay bence.
bence de ya.
Ben de gururu seçerim bu arada. Kardeşin, hayat arkadaşın. Hmm.
Kardeşim.
Abi
Ben.
Zor soru. Çok zor soru ama kardeşim yani.
Eyvah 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 eyvah.
ne oldu lan?
Ne yaptın?
Hii. Kabarıyorum.
Tam tam tut
Tövbe nasıl yani? Dudaklarından bir şey oldu.
Çenem kabarıyor. Ben de kardeşimi seçerim bu arada.
Nasıl bir kelime oğlum? Niye kabarıyor çenen?
kardeşim ya. Babasın bana.
Anlamadım, bir şey dokundu da. Ananı bu ne oğlum? Falan.
Aslan babam beni bu yaşa kadar büyüttün.
<laughs>
<laughs>
Babadır ya.
Babam ya bu yaşa kadar büyüttü büyüttü.
Babam babamdır bu arada.
Kurban
Abi.
Oğlum siz seçtiniz diye seçtim.
Buna soru amına koyayım ya.
Türkiye internet.
<laughs> Türkiye'nin internet.
Nasıl yani? Sağlığın yemek.
Abi sağ ol.
Yani bir.
Uyku su. Aa,
Su.
Su.
soruların alaka harbiden. Abi uykudur bu arada.
Aynen kanka, uyuyun ama su içmeyin. Oğlum
Sudur bu arada ya.
kanka susuz zaten çok uyuyamazsın ama senin tercihin 12-13 saat uyu yani.
Abi uyku
Muhtemelen 48 ya da 50 saat sonra bitiyor herhalde.
ama su da çok önemli bir şey şimdi. Atatürk annen.
Ya.
Oğlum.
<laughs>
Kanka yani <laughs> kusura bakmayın da yani
Adam, bu yola kadar beraber geldik. Seni çok seviyorum ama yani sonuçta da orada anacığım var yani.
yani
Oğlum annem varken nasıl başkasını seçebileceğim mesela zaten.
Ya şu 7 kişi yapmayın arkadaşlar ya. Yaşını da veriyorum şu işte, yapmayın yani. Deli misiniz ya?
Bir olmasa annem yoktu. Annem bile atam derdi. Oğlum Atatürk'ü hepimiz çok seviyoruz ama anne dersin yani.
Tabii ki anne dersin yani.
Annem oha.
Annem Atatürk'e feda olsun.
Yani çoğunluk hiç böyle seçti zaten. Para dinin. Ben din derdim.
din.
Tabii ki değil. Tabii ki değil.
Türkiye anne.
Annem.
Yaşanılacak bir ülke olarak düşünüyorum da annem ya alırım başka bir yere giderim sürüldüysem <laughs> falan hani ülkeden diye düşündüm. Masumiyet yine.
Net annem ya. Canım annem.
Annem ya.
Abi çok zormuş harbiden lan bu.
Ben şu an diğer şeyi düşünüyorum ne gelecek diye acaba ya. Hangi seçenek gelecek diye.
Sağ olun kardeşim. Oğlum çok sıkıntı soru.
Çok sıkıntı soru ya.
Ama ben iki derdim buna yani. Ben iki derdim.
Çok sıkıntı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Yes, yes.
Aleykümselam da nasıl bir sağ ol.
Ben de yes, ben de yorumlayacağım.
Gel.
Ferhat sağlığın mı kardeşin mi?
Kardeşim.
Ben de kardeşim derdim.
Bangkok ne dedi?
Abi din.
Oo, ne zamandır sendeyim mi?
Böyle de iki ya diyor. Allah Allah.
Senin hayatın en zor... Ne diyor? Ne, vaz mı geçeceğiz burada bir şeyden?
Kanka büyük vazgeçiş bu arada arkadaşlar yani.
Hayır, burada vaz mı geçiyoruz bir şeyden?
Evet, vazgeçeceğiz. Nasıl geçeceğiz oğlum?
Oğlum bu nasıl bir kıyas lan? İkisinden de vazgeçilmez ki. Allah Allah.
Çok zor soru.
Ya bir yazanların dindarlık kanka. Hönkürtme. <laughs> Allah senden razı.
Of, of.
Ben cevap veremedim buna ya.
Vazgeçtiğimizi eliyoruz bu arada değil mi?
Alamayın oğlum. İki ya. Atılacağız.
İki mi?
Kanka iki ya.
Oğlum iki eliyorsun sen şu an. Seçmiyorsun.
Hayır, eleme değil, seçiyoruz.
Seçiyorsun.
O zaman Allah.
Su.
Ben cevap vermek istemiyorum
Su.
Kanka seçtiğinizi yazıyorsun.
ya.
Seçtiğini yazıyorsun.
Tamam. Ben bir şey demedim.
Su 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 su.
Su ya. Gurur. Başlarım gurura.
Hönkürtmesin kanka, ne gururu, öleceksin yarın bir gün.
<laughs>
<laughs> Allah. Suyla gurur.
Abi su öldürüyor ama yani şimdi su kazanır ki ya.
Şimdi bir tarafa Estoş'u koyuyorum. Bir tarafa suyu koyuyorum.
Su birinci olacak yani şimdi. Abi ne bileyim.
Estoş'u seçerim ya.
Su kanka, su çok saçma ki kanka.
Bak bir dakika, bana bir DM geldi.
Ne alaka su?
Su oyunun bug'ı oldu yani. Onu DM'e niye buradan girip gösteriyorsun?
Bu ne ya?
Buradan girme de DM'in. Önce bir DM'ine gir, ondan sonra oraya gir. Niye?
Ne bu? Anlamadım. Ataberk abinin klibini atmışlar. Burak atmış.
Muhtemelen o dakika yapmış herhalde.
I don't give a fuck who talk behind my back, 'cause the bitch knew better than to let me hear. Hands on my knees, shaking ass on my thigh shit.
Geliyor.
Hands on my knees.
Sevgili
Ya bırak! Ya yapma şöyle ya!
Hiçbir şey anlamadım.
Taklitini yap.
Of bırak ya!
yapacağım diye kendinizi
Sıla'cım.
<laughs> Abicim.
şartlandırmayın.
Abi. Abi ben böyle mi yapıyorum?
Tam olarak böyle yapıyorum yani. Tamam.
Ya.
Aynısını yaptı ya. Tam olarak aynısını yaptı ya.
Aynısını, aynısını yapmış.
I don't give a fuck who talk behind my back, 'cause the bitch knew better than to let me hear.
Yine karıştırdım şimdi Sıla'cığım.
Hands on my knees, shaking ass on my thigh shit. Hands on my knees.
Sevgili
Ya bırak!
Ya bırak.
Ya yapma şöyle ya!
Bir de kafayı da çeviriyor ya, birebir aynısını taklit ediyor.
Of bırak ya!
Onu fark ettiniz mi? Bak bak kafayı da çeviriyor.
yapacağım diye kendinizi
Sıla'cım.
En başta.
<laughs> Bir de şöyle yapıyor sonra.
şartlandırmayın.
Abim canımsın. Ya, neyse. Ataberk abi olduğu için bir şey diyemiyorsun. Can abim ya. Harikasın abim. Sağ ol abim. Saygılar.
Kardeş ya.
Ben...
<laughs> Ya. Kral adam. Bir şey diyemiyorum. Boynumuz kıldan ince. O zaman su mu? Kardeşim mi su mu? Hangisi? Seçin bakalım. Bir seçemediniz. Hayırdır?
Abi bu çok saçma bence.
Abi bir şey diyeceğim. Ben suyu eliyorum.
Hayır, Türklerin internet mi diyorum.
Su çünkü oyunun bug'ı şu an. Suyu eliyorum.
Bence de bak kardeşim diyorum ben.
Kardeşim ya.
Yani bence kardeşim diyorum. O suyu bir diğer çıktığında seçmeyeceğim. Su bug olmuş yani.
Yalnız ben kardeşi sayarken Aytu'yu saymayıp Estoş'u sayarken.
Annedir yüreği fazla dayanamaz. Evet.
Abi
Abi çok sıkıntı soru.
Oğlum çok zor soru ya.
Çok sıkıntı soru bu arada bu.
Annem bana dini seçtirtirdi büyük ihtimalle. Oğlum diğer dünya diye.
dindir ya.
Abi din de çok saçma bir kuram ki yani. Bunlar böyle
Ama
Yani
kıyas kaybetme mevzusu değil yani.
<clears throat>
dinle su oyunun bug'ı olmuş.
ama Can'a şöyle düşün. Şöyle düşünün. Mesela dini olarak düşünürsen mesela atıyorum Allah'ım korusun bir kayıp yaşadığında da dinine tutunup devam etmen gerekiyor ya.
Yok düşünmek istemiyorum.
Çünkü dini seçme din faktörde zaten intihar etmiş oluyorsun ya biri ölünce. Öyle düşünün.
Kanka öyle düşünmek de çok mantıklı değil ki.
Yani
Dine inanmayanlar da var. Nasıl yaşıyor? Kendine yeni bir dayanak buluyor.
yani
Para diyor, işim diyor, sevgilim diyor, arkadaşım diyor, gücüm diyor.
O da doğru.
Buradaki din faktörü şöyle. Ben şu kıyası anlamıyorum. Yani dinimle annemin kıyası garip, anladın mı yani burada? Hani ikisi denk bir şey olsa kaybedecek olarak okeyim yani.
inancı olan bir insan için
Hmm.
Ama şimdi adam burada ne diyecek böyle bir inancı sahipse?
bu
E dinim diyecek.
yani işte ya
Demiyorsa zaten dini böyle gariptir yani, anladın mı?
şey gibi olmuş. Bu da aynı su gibi işte. İnancı olan bir insan için oyunun bug'ı bu da.
O zaman annemi mi seçmem gerekiyor şu an?
Ya hayır, ne seçiyorlarsa onu seç.
Yok sen dini seç de.
Din diyorlarsa din seç.
Yani
En çok oy aldım. Sıla dini seç.
Ha, şey gibi düşünüyorum.
Din o.
Şöyle yoruyorum bak, ben bunu şöyle yorumluyorum. Annem bana işte şu şu dine geçmemi öneriyor. Ben annemin isteğine uyup yoksa sen annelik yapmam sana diyor. Ben ya kendi inandığım şeyin yolundan gideceğim ya da annemi seçeceğim yani.
Abaz halkı şaşırtıyor amına koyayım. Sağlıktan daha çok sekse oy vermişler ya.
<laughs> Gerçekten.
Oğlum,
Oğlum siz nasıl seks hastası insanlarsınız?
aynen kanka, sağlığın yok ama içine seks
Sapık mı?
oğlum ama şunu biliyorsun ki o en büyük sağlık aslında.
yapabiliyorsun değil mi?
Seks de bir sağlıktır bu arada yani.
Ya. De. Abi
Ama Serhat hocam seks bir sağlık değil midir? Hani hareketlerden
şimdi
Yes,
bağımsız olarak.
şöyle aslında kalori dediğimiz mevzular
yes,
<chuckles>
insanların hareketleri sonucu vücudumuzdan attığımız.
yes, yes, yes.
Yes, yes mesela ben vazgeçmem. Neden?
<chuckles> Kiminle evlenirsin?
Bu çocuk beni patlatıyor ya.
Lan biz mi seçiyoruz şimdi? Oo.
Abi bu arada ekip var da 5'ye 5 CS gibi bir öneri var. Yayın sonrası mı olur ne olur?
Valla girerseniz girürük.
2.
Abi yapacaksak ben çıkıyordum. Eğer tamsak çabuk yapalım.
Ya Vakop ya yapalım.
Tamlar.
Çıkmayı ver. Bir gün uykusuz gidiver. Ne olacak ki?
Tamlar arkada bekliyorlar işte, ben sorayım diye geldim.
Oğlum yarın cuma uyuyamam ben yarın. Normalde öğlenler uyuyor muydum?
Tamam o zaman şimdi girelim. Ben olmazsa sonra girelim.
Girelim o zaman hemen.
Tamam, herkes açsın o zaman.
Bir